Duruşmada Cumhuriyet Savcımız mütalasını verdi. İddianamede belirtilen sevk maddeleri gereğince sanıkların cezalandırılması talebinde bulundu. İnşallah mahkemecede adaletli ve caydırıcı bir karar verileceğine inanıyoruz. Mütalaa kadına karşı kasten tasarlayarak öldürme suçundan verildi. Diğer sanık için de yardım etmek, bu suça yardım etmek suçundan verildi.
Türkiye Cumhuriyeti'ne güveniyorum. Savcımızın da güzel karar vereceğine inanıyorum. Hak ettiği cezayı alacak. Daha önce de söylemiştim alacağını. Savcımız da böyle söyledi. 29 Şubat'a ertelendi. Bu yapılanlar barbarca görüyorum. Yani canavarca. Yani kimse kimseyi öldüremez. Hayattan koparamaz. Yaşayacakları vardı kızın, yaşayamadı. O yüzden çok ne söyleyeceğimi de bilemiyorum. Söyleyecek bir şey yok. Bu mecraların kaldırılmasını istiyorum. Diğer gençlerimiz, çocuklarımız rahatlıkla yaşayabilsinler. Aileleri işlerini mi bıraksınlar? Yani çocuklarından mı sürekli beraber olacaklar? Yani sosyal bir ülkede yaşıyoruz. Demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Çocuklarımız rahat rahat gezemeyecekler mi? İşi bırakıp da çocuklarımızla mı gezelim yani? Bu yüzden bu konulara lütfen devletimiz bu mecraları kaldırsın artık. Son bulsun yani.
Biz o savunmaları kabul etmiyoruz.
Evet.
Duruşma esnasında da olayın kaza olmadığına ilişkin savunmalarda bulunduk. Yani beyanlarımızda bulunduk. Kabul etmiyoruz o beyanları. Çünkü 4 el ateş edilmiş.
Sen 112 kendisi arıyor. Orada söylüyor ben birini öldürdüm diyor. 4 kurşun sıktığını kendisi zaten ifade ediyor. Orada açıklamalarda hepsi var zaten. Otopsi raporlarında zaten her şey ortada yani. Buna şahit bile gerek yok. Şahide bile gerek istemediler yani savcımız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu bana bağırtma.
Genç kızı neden öldürdün? Kaza mı oldu?